Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle her yıl bazen T Y T'de bazen A Y T'de her yıl bir tane sorunun geldiği eski adıyla dinamik, yeni adıyla Newton'un hareket yasaları üzerinde çalışacağız. Her zamanki gibi önce kısa bir konu özeti, ardından çıkmış soruları kullanarak konumuzu pekiştireceğiz. Haydi başlayalım. Sevgili arkadaşlar, dinamik ya da Newton'un hareket yasaları dediğimizde üç şey aklımıza gelir. Birincisi etki tepki kanunu, ikincisi eylemsizlik prensibi, üçüncüsü temel kanun dediğimiz F M A her derde deva dediğimiz formüldür. Etki tepki kanunu nedir? E, hayatta da vardır. Siz birisine iyilik ederek etki yaparsanız iyilik bulursunuz. Kötülük ederek etki yaparsanız kötülük bulursunuz. Yani etki ile tepki her zaman eşit büyüklükte ve zıt yönlüdür. Fiziksel olarak ifadesi budur. Eylemsizlik prensibi ise bir cismin veya varlığın var olan korun, var olan konumunu koruma isteğidir. Bunun en bariz özelliği nedir? Belediye otobüsünde giderken herhangi bir yere tutunmamışsanız belediye otobüsü ani bir şekilde fren yaptığında ön cama doğru ister istemez hareket ederiz. Bu nedir? Çünkü biz atıyorum belediye otobüsü doksan kilometre bölü saat hızla giderken birden frene basınca otobüsün hızı doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli diye azalırken biz yine doksanla gitme isteğimizi koruyarak öne doğru savruluruz. Temel kanun ise F M A her derde devadır. Şimdi birazcık uygulamalarına geçelim. Mesela şöyle yerde duran M kütleli bir cisim olsun. Bu cismin ağırlığı M G çekim ivmesi. Yere etkisi M G olduğu için yerin tepkisi M G'ye eşittir. Yani burada M G ile tepki kuvvetinin büyüklüğü eşit ve zıt yönlüdür. Bu hareket ettirmek isteyen kuvvet, bu da sürtünme kuvvetini göstermiş olalım. Öncelikle böyle bir zeminde sürtünme kuvveti neye bağlıdır? Sürtünme kuvveti dediğimiz her zaman e, sürtünme katsayısı çarpı zeminin dik tepkisidir. Bakın bu N her zaman buraya diktir. Dik tepkisinin çarpımı eşittir. Yani sürtünme kuvveti yüzeyin cinsine, kütleye ve bulunduğu ortamın çekim ivmesine nedir? E, bağlıdır. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Sürtünme kuvveti mahallenin dedikoducu teyzeleri gibidir. Tek başına bir şeyi hareket ettirmez ama her şeyi engellemek ister. Yani sürtünme kuvveti engelleyicidir, hareket ettirici özelliği yoktur. Peki buraya gelecek olursak, F M A her derde devayı uygulayacak olursak, eğer K sıfır ise F M A her derde devayı şöyle yazarız.
F eşittir M çarpı A. Peki K sıfırdan farklıysa o zaman ne olur? F M A o zaman ne oluyor? F net eşittir toplam kütle çarpı ivme şeklinde. F net dediğimiz hareket ettiren ve hareketi engelleyenin farkıdır. Hareket ettiren F, engelleyen F S. Kütle M çarpı A. Buradan A'yı çekersek sistemin ivmesini bulmuş oluruz. Peki sistem eğik düzlemdeyse ne olur? Yine ağırlık M G. Ağırlığın yüzeye olan dik etkisi etkidir. Burada da tepki o zaman ne olur? Şu şekilde olur. Yazmayı unutmuşuz. Tamamlayalım. N'dir. Burası böyle diktir. Peki burada sürtünme kuvveti sıfır ise ve sürtünme kuvveti sıfırdan farklıysa ne olur? Onlara bakalım. Tabi ağırlığının burada yüzeye paralel ve yüzeye dik olmak üzere iki tane bileşeni vardır. Eğer sıfır ise F M A her derde devayı şöyle yazıyoruz. Burada sistemi hareket ettirici kim var? Sadece bu var. Yani M G sin alfa eşittir M çarpı A. Buradan M'ler giderse sürtünmesiz eğik düzlemde G sinüs alfa diye çıkar. Yani böyle bir e, durumda sürtünme kuvveti yoksa eğik düzlemdeki cismin ivmesi yerçekim ivmesine ve açıya bağlıdır. Başka bir şeye bağlı değildir. Peki sürtünme kuvveti sıfırdan farklı ise F net eşittir M çarpı A. Net dediğimiz nedir burada? Hareket ettiren M G sinüs alfa. Engelleyen nedir? O da şöyle olsun. F S. F S eşittir M A. Renkler farklı oldu. Yanlış anlaşılmasın. Peki yazalım. M G sin alfa eksi F S dediğimiz neydi? K çarpı N. Yani K çarpı N dediğimizde e, bununla bu birbirine eşitti. M G cos alfa eşittir M A. Buradan M'ler hepsi birbirini götüreceği için A ne çıkıyor? G sin alfa eksi K G cos alfa. Yani sürtünmeli eğik düzlemde ivmemiz neye bağlıdır? Yerçekim ivmesine, açıya ve sürtünme katsayısına bağlıdır. Bunu da unutmamak gerekiyor. Şöyle de fosforlayalım. Peki duran bir cismi mi harekete geçirmek kolaydır sürtünmeli bir ortamda, yoksa sürtünmeli bir ortamda harekete geçmiş bir cismi hareketini devam ettirmek mi daha kolaydır? Tabii ki harekete geçmiş cismi sürtünmeli ortamda hareket ettirmek daha kolaydır. Bunun sebebi nedir? Şudur. E, Dinamik sürtünme katsayısı dediğimiz bir sürtünme var. Bir de kinetik dediğimiz bir sürtünme var. Bu şekilde grafiği böyledir. Ki, e, hareket halindeyken sürtünme kuvveti e, hareketsizken ki durumdaki sürtünme kuvvetinden bir tık küçüktür. Yani şunu diyebiliriz. Dur, sürtünmeli bir yüzeyde duran cismi hareket ettirmek, sürtünmeli bir yüzeydeki hareket eden cismin hareketini devam ettirmekten daha zordur. Sebebi nedir? Sebebi de şudur. Sürtünme e, kuvvetinde dinamik sürtünme denen bir olay vardır. O da hareket halindeki sürtünmeden bir tık büyük olmasıdır. Haydi şimdi çıkmış sorulara başlayalım mı? Başlayalım. Haydi bakalım. iki bin yirmi iki. Bir öğretmen kütlesi bir kilogram olan kitabı sınıfta yatay bir masa üzerinde hareketsiz duracak şekilde bırakmıştır. Kitaba veya masaya başka bir kuvvet etki etmediğine göre aşağıdaki ifadeden hangileri çıkarılamaz diyor. Hemen bakalım, masamızı ve kitabımızı koyalım. Şöyle bir masa olsun. Şöyle de bir kalınca bir kitap olsun. Kitabın yere uyguladığı kuvvet, kitabın yer küreye uyguladığı kuvvet on Newton'dur. Eğer kitap neymiş? Kitabın kütlesi bir kilogram imiş. bir kilogram olan cismin ağırlığı nedir? on Newton'dur. Yani yer kürenin uygulamış olduğu çekim kuvveti on Newton'dur. Doğru. Yer kürenin kitaba uyguladığı kuvvet on Newton'dur. A doğruysa B de doğrudur. Kitabın masaya uyguladığı kuvvet on Newton'dur. Evet, buradan aşağı doğru yaptığımızda on Newton olduğunu söylemiştik. Bu da doğru. Kitabın masaya uyguladığı kuvvet on Newton'dur. Yani şöyle bir N yapacak olursak etki tepkiden dolayı bu da doğrudur. Yer kürenin masaya uyguladığı, ha, yer kürenin masaya uyguladığı kuvvet dersek o masa ile kitabın toplamına eşittir. Dolayısıyla on Newton'dan büyüktür. Bu çıkartılamaz, yanlış ama bize çıkarılamazı sorduğu için doğru cevap Edirne. iki bin yirmi iki. Sürtünmelerin önemsenmediği ve üstten görünüş şekildeki bulunan yatay zeminde duran koliyi Ahmet, Ali falan filan diyor. Ahmet ve Ali aynı anda kuvvet uygulamaya başlarsa koli bir iki üçlerden hangilerine doğru harekete geçebilir? Sevgili arkadaşlar, bir cisim kendisine etkiyen birden fazla kuvvet uyguladığında o kuvvetlerin bileşkesi yönünde harekete geçer. Şöyle bakalım.
Burada ne yapmış? Ali böyle çekmiş. Ahmet de böyle itmiş. Bu iki kuvvetin bileşkesi nerededir? Şu arada bir yerdedir. bir gibi olabilir mi? Olamaz. iki gibi olabilir mi? Olabilir. üç gibi olabilir mi? Olabilir. O zaman bu cisim bu kuvvetlerin etkisinde ama iki gibi ama üç gibi hareket eder. Cevap Denizli. iki bin yirmi iki A Y T. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda bir kamyon yatay ve doğrusal bir yolda doğu yönünde sabit hızla yol almaktadır. Bir sandık bu kamyonun yatay düzlem olan kasasının üzerindedir ve kamyona göre durgun haldedir. Bu durumda yere göre durgun bir gözlemciye göre yargılarından hangileri doğrudur? Hemen şöyle yapalım. Bizim şöyle bir kamyonumuz varmış. Kamyonumuz şu şekliyle devam ediyormuş. Nereye doğru? Doğuya doğru sabit hızla yol alıyormuş. Sabit hız demek ivmesi sıfır demektir. Peki bunun üzerinde de ne varmış? Bir e, kasa varmış. Kasa da durgun haldeymiş. Ve ne varmış? Bir de şöyle yolun kenarında bunları izleyen kardeşimiz varmış. Bakalım. bir. Kamyon sandığa yatay doğrultuda doğu yönünde bir kuvvet uygulamaktadır. Eğer ivme sıfır ise F eşittir M A'ya göre bu sıfırsa bu da sıfırdır. Dolayısıyla herhangi bir kuvvet uygulamaz. Bir yanlış. iki. Sandık kamyona düşey doğrultuda aşağıya doğru bir kuvvet uygulamaktadır. Evet, aşağı doğru bir M G'lik kuvvet uygularken sandığa da bir tepki kuvveti uygulanır. iki doğru. Sandığın üzerine etkiyen net kuvvet sıfırdır. Evet, sandık ne diyor? Durgun halde diyorsa durgun haldeki cisimlere etkiyen net kuvvet sıfırdır. üç de doğrudur. Cevap iki ve üç, yani Denizli. iki bin yirmi bir T Y T. Hareket halindeki bir otomobil, tren ve uçağın sahip oldukları hızlar ve bu araçlara hareketleri süresince etki eden net kuvvetlerin büyüklükleri ilgili bilgiler aşağıda belirtildiği gibidir. Buna göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Sabit yüz kilometre bölü hız ile hareket eden otomobilin net kuvvetin büyüklüğü. Sabit dediğine göre burada nedir arkadaşlar? F bir sıfırdır. Çünkü F eşittir M A'ya göre sabit hız ise ivme sıfır demektir. İvme sıfırsa etkiyen net kuvvet de sıfır demektir. Bakalım. Hızı durgun halden iki yüz kilometre bölü saate yükselen trene etki eden net kuvvet. Buraya baktığımızda F eşittir M A. Yani hızı sıfırdan iki yüze artıyorsa ivmesi sıfırdan farklı olduğu için etkiyen net kuvvet de sıfırdan farklıdır. O zaman F iki dediğimiz kuvvet sıfırdan büyüktür.
Pist boyunca sabit iki yüz elli kilometre hızla hareket eden uçağa etki eden net kuvvetin büyüklüğü F üç. Birdeki gibi cisme etkileyen net kuvvet sabit hızlı da sıfırdır. Dolayısıyla F üç de nedir? Sıfırdır. O zaman F iki büyüktür. F bir ile F üç de sıfıra eşittir. Var mı öyle bir cevabımız? Evet. Denizli. iki bin yirmi T Y T. Freni bozulmuş olan bir otomobil yatay düz bir yolda hareket ederken kütlesi kendi kütlesinden çok küçük olan bir çöp kovasına çarpmıştır. Bu sırada kaldırımda otobüs bekleyen Ahmet, Burçin ve Cevdet olaya tanık olmuş ve otomobil ile kovanın birbirine temas etmekte oldukları çok kısa süren çarpışma ile ilgili yorumlar yapmıştır. Hangilerinin yorumları doğrudur? Bakalım. bir. Ahmet otomobilin kovaya uyguladığı kuvvet kovanın otomobile uyguladığı kuvvetten büyüktür. Neydi arkadaşlar? Etki kuvvetiyle tepki kuvveti eşit büyüklükte ve zıt yönlüydü. O yüzden büyüklükleri eşit olacak. Ahmet'inki yanlış. Burçin, kovanın ivmesi otomobilinkinden büyüktür. Ne dedik arkadaşlar? Etki tepki kuvvetleri birbirine eşitse F eşittir M A'ya göre düşündüğümüzde kuvvetler eşit ise kütlesi küçük olanın ivmesi büyük, kütlesi büyük olanın ivmesi küçüktür. Dolayısıyla kovanın kütlesi küçük olacağı için ivmesi daha büyüktür. Burçin'in yorumu doğrudur. Cevdet, kovanın hızı otomobilinkinden daha büyük e, değişim göstermiştir. E, hızdaki değişim demek ivme demekti. Dolayısıyla kovanın kütlesi küçük olduğu için ivmesi, dolayısıyla hızdaki değişimi daha büyük olacağı için Cevdet'in yorumu da doğrudur. Cevap Edirne. iki bin yirmi A Y T. Kütleleri M, M, iki M olan e, K L N tuğlalarının gösterimi F, E, iki F, F kuvvetleri de yer çekimi ivmesinin sabit olduğu ortamda uygulanmaktadır. Tuğlalar hareket etmeden durduklarına göre statik sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Bakalım. Önce her cismin aşağı doğru M G ile hareket etmek istiyor. Aşağı doğru M G ile hareket etmek istiyor. Aşağı doğru iki M G ile hareket etmek istiyor. Bunları engelleyen yukarıya doğru bir sürtünme kuvveti F S K, yukarıya doğru bir sürtünme kuvveti var F S L, yukarıya doğru bir sürtünme kuvveti var F S M. F S K zıt yönlü kuvvetlerin büyüklükleri eşit olacağı için M G, F S L zıt yönlü kuvvetlerin büyüklüğü eşit olacağı için M G, F S M zıt yönlü kuvvetlerin büyüklükleri eşit olacağı için iki M G. Dolayısıyla M büyük L eşit K.
Benim M dediğim buranın N'ymiş. N büyük L eşit K. N büyük L eşit K, cevap Ceyhan. iki bin yirmi A Y T. K bloğunun L bloğuna uyguladığı temas kuvvetinin büyüklüğü F ise düşey doğrultudaki duvarın M bloğuna uyguladığı temas kuvveti nedir? Sevgili arkadaşlar, biz bir çiviyi nasıl çakarız? Yukarıdan çekici buraya vururuz, bir kuvvet uygularız. Katı kendisine etkileyen kuvveti bir doğrultuda ve aynı büyüklükte iletir. O şekilde çiviyi çakabiliriz. Peki buradan hareket ettiğimizde biz buradan F kuvveti uyguladığımızda M bu F'i alır buraya getirir. Bu alır buraya getirir. Bu da alır buraya getirir. Peki duvarın tepki kuvveti ne olur o zaman? Buna eşit büyüklükte zıt olacağı için eksi F diyebiliriz. O zaman nedir? Cevap, aldığım yer cevaba Deniz demiş ama cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. birdir yani. Soruyu aldığım yer cevaba Deniz demiş ama cevap bir çıkıyor. Takılmayın yani cevabın Denizli yazmasına. iki bin on dokuz M S Ü. Tenis topu yatay zeminde sabit hızla hareket etmekte olan bir kamyonetin kasası da şekildeki gibi durmaktadır. Buna göre tenis topu aniden kamyonetin ilerleme yönüne zıt yönde yuvarlanmaya başladığına göre hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar, sabit hızda ne demektir? İvme yani değişim sıfır demektir. F M A'ya göre düşündüğümüzde bu sıfırsa burası da sıfır demektir net kuvvet. Peki tenis topunun arkaya doğru gidebilmesi için buraya doğru bir eylemsizlik kuvvetinin olması lazım. Peki eylemsizlik kuvvetinin olabilmesi için ne olması lazım? Kamyonetin ya bu tarafa doğru hızlanması lazım. Yatay zeminde yavaşlamaya başlamıştır. Yavaşlayınca öne doğru giden bir gitti. Yatay zeminde hızlanmaya başlamıştır. Doğru. Yokuş yukarı sabit hızda. Ha, kamyon yataydan böyle eğimli hale gelirse top kendiliğinden aşağı doğru yuvarlanacaktır. Bu da olabilir. Yokuş aşağı sabit hızda. Bu da olamaz. Cevap iki ve üç yani Edirne. iki bin on sekiz A Y T. Özdeş K L sandıkları yer çekimi ivmesinin on olduğu bir ortamda şekildeki sabit özdeş ağırlıklı çekilmektedir. K sandığı V bir V iki ağırlıkları kullanarak L sandığı F bir F iki kuvvetleriyle etkisinde hareket ettiriliyor. Sürtünmeler ihmal edildiğinde L sandığının ivmesi beş ise K sandığının ivmesi nedir? Evet, şurada dikkat edelim.
V bir ile V ikinin değerleri on Newton ve yirmi Newton. Yalnız buradaki on Newton ve yirmi Newton kuvvet, yani V bir ile V ikinin kütlesi var. Yani bunun kütlesi iki kilogram, bunun kütlesi bir kilogramken buradaki M bir sıfır, buradaki M iki sıfır çünkü kuvvet var. Bunu göz önünde bulundurarak yapacağız. Önce iki için yazalım. Buraya baktığımızda L on Newton, yirmi Newton, L de sağa doğru gidiyor. F eşittir M A. Hareket ettiren yirmi, engelleyen on. Toplam kütle sadece L'nin kütlesi var. M L. L'nin ivmesi kaçmış? beş imiş. Peki on eşittir beş çarpı M L dersek L'nin kütlesi neymiş? iki kilogram imiş. Özdeş dediğine göre L iki kilogramsa K da iki kilogramdır. Peki şimdi bir için yazalım. Renk değiştirelim. F eşittir M A. Hareket ettiren kaç? yirmi. Engelleyen kaç? on. Toplam kütle kaç? iki, dört, beş kilogram çarpı A K. Buraya baktığımızda on eşittir beş çarpı A K'dan A K eşittir iki metre bölü saniye kare, cevap Bursa. iki bin yirmi dört M S Ü. Ahmet sürtünme kuvvetini etkileyen faktörleri belirlemek amacıyla küp şeklinde özdeş plastik cisimle kurulan aşağıdaki düzenekleri kullanıyor. Bu düzeneklerde cisimlerin hareketli ve ivmelerin hesaplandığı bildiğine göre Ahmet kurduğu düzenekte değişkenlerin hangilerinin kinetik sürtünme kuvvetiyle ilişkisini araştırabilir? Beton iki tane K F, parke bir tane K F, beton üç tane K F, parke iki tane K F. Uygulanan kuvvetin büyüklüğü olamaz. O zaman bir olanlar gitti bir defa. Etkileşen yüzey alanın büyüklüğü bir alan, bir alan, bir alan, bir alan. Bu da gitti. O zaman dört olanı da attığımızda cevap sadece Ceyhan kalıyor. Yani fizik bilgisi bilmeden bile rahatlıkla çözülebilecek bir soru. Sevgili arkadaşlar, Y K S yolculuğunda hepinize başarılar diliyorum. Unutmayın, başaranlar, pes etmeyenler, azimle gayret edenler ve son ana kadar çalışmayı bırakmayanlar olacaktır. Görüşmek üzere.